İngiltere'de cezaevinde bulunan WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange kefaletle serbest bırakıldı. Assange, A B D ile vardığı anlaşma çerçevesinde yarın A B D'ye bağlı Kuzey Mariana Adaları'nda mahkemeye çıkacak. A B D ile savunma anlaşması yapan elli iki yaşındaki Assange, İngiltere'deki Belmarsh cezaevinden tahliye edildi. WikiLeaks tarafından yapılan açıklamaya göre Assange, Londra'daki Yüksek Mahkeme tarafından kefaletle serbest bırakılmasının ardından dün Londra'da uçağa binerek İngiltere'den ayrıldı. A B D anakarasına seyahat etmeyi reddeden Assange, anlaşma çerçevesinde Avustralya yakınlarında bulunan Pasifik'teki A B D toprağı Kuzey Mariana Adaları'nda yarın yerel saatte sıfır dokuzda mahkemeye çıkacak. Assange anlaşmaya göre A B D'deki casusluk yasasını ihlal ettiğiyle ilgili yalnızca bir suçunu kabul edecek ve altmış iki ay hapis cezasına çarptırılacak. Assange, İngiltere'deki tutukluluğu göz önünde bulundurularak A B D'de cezaevine girmeyecek. Julian Assange'ın duruşmasının ardından özgürlüğüne kavuşarak ülkesi Avustralya'ya dönmesi bekleniyor. WikiLeaks tarafından yapılan açıklamada günde yirmi üç saat izole edilmiş, iki üç metrelik bir hücrede beş yıldan fazla bir süre kaldıktan sonra eşi Stella Assange ve babalarını yalnızca parmaklıklar arkasından tanıyan çocuklarıyla yeniden bir araya gelecek. Assange'ın kurucusu olduğu internet sitesi WikiLeaks, A B D'nin Irak ve Afganistan'da işlediği suçlara ilişkin belgeleri iki bin on yılında yayınlamıştı. İngiltere Yüksek Mahkemesi iki bin yirmi bir yılında Assange'ın A B D'ye iade edilebileceğine hükmederken, Assange'ın avukatları iki bin yirmi ikide karara itiraz etmişti.